Herkese merhaba. Yüksek Şuur Bilimleri Derneği'nin e, pazartesi konferansına hepiniz hoş geldiniz. E, Ağustos ayının ana teması silüet entegrasyonu. E, ilk iki hafta çok çok güzel e, açılımlarla giriş yapıldı. E, geçmiş enkarnasyonlardan kalma izler, e, tepkiler, yarım kalmış duygular, adı konmamış arzular, e, görünmeyen ama içten içe bizi döngüde tutan dirençlerimiz ve duygusal reflekslerimiz. E, silüet deyince liste tabii ki bir hayli uzun. E, bu saydıklarım aslında bugünlere taşıdığımız inançların ve kalıpların e, bir şekilde uzantıları. Bir de bunlara bu yaşamdan e, bizim daha çok kuvvetlendirdiklerimiz ve e, ek yaptıklarımız, ek yaptığımız şeyler var. Görünür olan kimliğimiz, e, rollerimiz, e, sahip olduğumuzu sandığımız hallerin tümü. E, bunlar bizim içimizdeki özle birlikte yaşayan ama onun üstünü kapatarak onun yerine geçen yansımalarımız aslında. Dışarıya yansıttığımız yüzümüz. Ee, daha farklı şekillerde de böyle açmak istiyorum biraz silüet olayını. Ee, yenilenmeye ihtiyaç duyan kataloğumuz. Ee, konferans hazırlanırken bu en çok bir soruyla e, içimde canlandı. Ee, bu katalogdaki her şeyi mevcut halleriyle geleceğe taşımak zorunda mıyız? Bugüne dair benim en çok içimde taşıdığım şey bu. Çünkü biraz önce silüetle ilgili saydığım her şey bir şekilde ayrılık illüzyonu yaşayan, bütünün içindeki yerini arayan parçalar. Aslında birleşmek isteyen parçalar. Ee, dışlanmak ya da bastırılmak değil de anlaşılmak, dönüşmek, öz ile birleşmek isteyen parçalar. Çünkü arkalarında ışık var. Ee, konferans afişimi de o yüzden aslında e, ışığa doğru giden puzzle parçalarından seçtim. Ee, bugün de bu ana temayla bağlantılı olarak şimdinin içindeki bütünleşme başlığını e, kullanmak istedim. Çünkü biliyoruz ki her birimiz içimizde dönüşmeyi bekleyen e, silüetler taşıyoruz. E, ve bu da ancak şu anın içinde yaşayan bir şimdi de e, bu parçaların hayatımız üzerindeki etkisini fark edebi- fark edebiliyoruz ve fark ettiğimiz parçalarla olan ilişkimize de yeni bir yön verebiliyoruz.
Ee, bu sebeple e, bugün silüet dediğimiz kalıplarımızla olan ilişkimize yeni bir şekilde nasıl bakarız? Ee, daha farklı bir diyalog nasıl gelişir? Silüeti ya da gördüklerimizi bastırmadan, yok saymadan, gözümüzde de çok çok büyütmeden bütünün içine nasıl entegre edebiliriz'e odaklanmak istedim. Çünkü biliyorum ki şu anın içindeki yaptığımız entegrasyon tüm yaşa- yaşamlarımızı şifalandıracaktır. Ee, konferansa hazırlanırken bizi bir olmaktan, bir görmekten e, ayıran, yani bir olduğumuzu unutturan her parçanın bu entegrasyona ihtiyacı olduğunu çok düşündüm. E, içimizde bastırılmış ya da savunma halinde çalışan parçalar, dışarıda kalan, kendini bütünün dışında hisseden tüm parçalarımızın bu entegrasyona ihtiyacı var. Bu neden önemli? E, sadece biz sandığımız kendimiz için mi? Ee, bu ayın ilk haftasında Cemal Bey bir açılım yapmıştı. Ee, bir ruhun parçaları olduğumuzu hatırlamakla ilgili. E, olaya bir ruhun parçaları olma kavramıyla baktığımızda yalnız kendimiz için sandığımız her adım aslında bütünün kalbine doğru atılmış oluyor. E, biz içsel uyumu ararken görünmeyen bir el sanki bizi varoluşun daha büyük bir ritmine taşıyabiliyor. Bu yüzden de kendi üzerimizde yaptığımız çalışmalarda bizim parçalarımız birbiriyle barışıp birleşirken aslında sadece biz tamamlanmıyoruz. Aynı anda bütün de bizimle birlikte tamamlanıyor. Yaptığımız her şeyin sadece kendimiz için olmadığını anlamak e, bence çok kıymetli. Kendimizle başlıyoruz çünkü en yakın, en çabuk ulaşabildiğimiz yer kendimiziz. Duygularımız, düşüncelerimiz, tepkilerimiz. E, bu yüzden bize ait olanla otomatik hale gelmiş olanları birbirinden ayırmaya çalışarak başlıyoruz. Fakat birçok davranışımız kemikleştiği için de en çok buralarda zorlanıyoruz herhalde. Otomatikleşmiş, öze ait olmayan parçalar, birbirinden kopuk kopuk hareket eden merkezlerimiz var. Bugün çok fazla örnek vermeye çalışacağım. Çok da yoğun bir dönemden geçtik. Mesela sevdiğimiz bir dostumuz ile buluşacağız. Bazı aksilikler olup buluşmaya iki üç saat geç kaldık.
Buluştuğumuzda da karşı taraf buna bir alınganlık yaptı diyelim ki. Ve karşı taraftan gelen tepki üzerine biz de halimizi açıklamak yerine otomatikman savunmaya geçebiliyoruz. Aslında dönüp içeri baktığımızda biz de erken gelmek istedik ama başaramadık. Ve aslında erken gitmek istediğimiz yere gidemediğimiz için de içimizde bir kızgınlık oluştu. Hem bu sıkışmışlığı ve kızgınlığı ifade edememekten dolayı, bir diğer yandan da anlaşılmadığımızla ilgili işte kataloğumuzda anlaşılmamak, duyulmamakla ilgili bir ön yargı taşıyorsak bize ait olmayan bir sürü reaksiyon sergileyebiliyoruz. Ee, ya da bir işe başvurmak istiyoruz ama o işle ilgili gerekli adımları bir türlü atamıyoruz. Dışsal olarak bir sürü mazeret de bulabiliriz. Ama arka fonda başka bir şey. Bir yanımız bu iş bana göre derken bir yanımız ya başaramazsam, ya rezil olursam, ya yeterli gelmezsem ya da kalıplaşmış dirençler, sadece tanıdığı olanlar alınır. Benim tanıdığım yok, beni almazlar diyen dirençler çıkabiliyor. Merkezlerin çatışması böyle bir şey. Düşünce ilerlemek istiyor, duygu korkuyor, hareket merkezi kilitleniyor. Ya da tam tersi, farklı farklı. Duygu ve hareket merkezi koştura koştura olayın içine dalıyor, düşünceler kilitlenebiliyor. Ee, ya da başka bir örnek daha vermek istiyorum. Bulunduğumuz sosyal bir ortamda bir talep geliyor. İçimiz hayır istemiyorum diyor. Ama ağzımızdan tabii ki memnuniyetle çıkıyor. Kataloğumuzda onay alma, reddedilmemek için uyum sağlama, sevilme gibi bir iz düşüm varsa otomatik refleksler devreye girebiliyor. Bütün bunların toplamında da aslında biz hem kendimize hem de bütüne yabancılaşıyoruz. Şimdi bu tür örnekler her gün, her an biz fark etmediğimiz sürece de yaşamaya devam ediyor. Hepimizin bilincinde daha önce yaşanmış deneyimlerin izleri var. Bazı duyguların, korkuların ya da davranış eğilimlerinin bu hayatla açıklanamayacak kadar derin ya da nedensiz görünmesi de boşuna değil. İşte bu yüzden zaten şimdinin içinde önce kendimizi duymayı öğrenmemiz gerekiyor. İçimizdeki sesleri, farklı sesleri ayırt etmeyi, hangi merkezin ne söylediğini ve niye söylediğini fark edebilmeyi. Burada önemli olan, bence bizim hatırlamamız gereken şey, aslında bu parçaların hiçbirisi sabit ve değişmez değil. Sadece dönüşmek için görünür olmaya çalışıyorlar.
Bu saydığım örneklerde de aslında bazen ilişkilerde görünür oluyor, bazen verdiğimiz kararlarda, bazen de kendimizle kurduğumuz diyalogda görünür oluyor. Onlara biz dikkatle bakabildiğimizde ve yargılamadığımızda yeni bir iletişimin kapısını da aralamış oluyoruz. Ee, bir diğer önemli konu da bence bu izlerin illaki nereden geldiğini bulmak, bilmek zorunda değiliz. Yani ister bu yaşamdan gelsinler, ister geçmiş enkarnasyonlardan. Bir noktadan sonra bence çok önemi yok. Şu anda karşıma geldiyse şu anda ilgilenmem gerekiyor. İlla ki ben bu duygunun ana sebebini bulacağım derken e, bu bazen bizim tuzağımız olabiliyor. Duyguyu yakalıyoruz. Nereden geldi diye daha çok içine girdikçe bir bakıyoruz ki duygu ile özdeşleşmişiz. E, <clears throat> bu iz dediğimiz yapı aslında şu anda kendini nasıl gösteriyorsa, kendini nasıl ifade ediyorsa oradan ele alıp değerlendirebiliriz. Bu çok daha kolay. Şimdinin içerisinde özdeşleşmeden görebildim mi, fark edebildim mi? Okey. Ondan sonra bu gördüğüm malzeme ile ne yapacağımız kıymetli. Tüm parçalar tek bir şeyi bekliyor dedik. Dışlamadan, yok saymadan, direnmeden görülmek ve anlaşılmak. E, bu bence birleşmenin ve bütünleşmenin de ilk adımı. Bir şey tamamen yargısızca görüldüğünde artık ona bilinçsizce enerji akıtmıyoruz. Enerji vermiyor oluyoruz. E, enerjiyle beslemediğimiz şey yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Dünyadaki her şey, dünyada tezahür eden her şeyin <clears throat> enerjiye ihtiyacı var. Enerjiyi kestiğimiz noktada zaten dönüşümün ilk adımları da başlıyor. Parçanın bütüne doğru hareketi. Ee, <clears throat> bu bana bütünleşmiş bir şimdi yaşamayı da hatırlatıyor. Bütünleşmiş bir şimdi yaşamak. Aslında hem ne kadar kolay hem de ne kadar birikmiş bir çabanın ürünü diye düşünüyorum. <clears throat> Dışarıdan baktığında çok basit gibi görünüyor. Affedersiniz. Ee, <clears throat> dışarıdan bakınca çok basit gibi görünüyor. Anda kalmak, olana direnmemek, yargısız gözlem ve kabul. Böyle söylerken sözcükler kolayca dökülüyor. <clears throat> Ama içsel çalışma yapan herkes biliyor ki bu sadeliğe ulaşmak zaman, gözlem, dürüstlük ve teslimiyet gerektiren bir şey. Kolay değil e, ama imkansız hiç değil. Yeter ki dönüşüm için e, içimizde saf niyet ve içsel çabamız olsun. İçimizde zaten var olan ama sık sık unuttuğumuz bir derinliktir aslında e, şu anda konuştuğumuz şey. Ne zaman ki biz içsel dirençleri bırakmaya başlıyoruz, yargıyı, aceleciliği bırakıyoruz, işte geçmişin pişmanlıkları ya da geleceğin belirsizlikleri zihnimizi meşgul etmemeye başlıyor. O zaman şimdi bize kendini göstermeye başlıyor, kendini bize açıyor. Ee, bazen biz bu hali nasıl kaybediyoruz, neden sürdüremiyoruz diye düşünüyorum. Çünkü çoğu zaman bunun farkına bile varamadığımız oluyor. Dış dünyadaki bir tetikleyiciyle, işte beklenmedik bir gelişme, bazen bir söz, bazen bir bakış, bazen bir anı ve bir bakıyoruz ki bir anda biz merkezin dışına çıkmışız. Merkezin dışında kendimizi buluyoruz. Niye? Silüet devreye girmiş oluyor. Hop, hemen eski kataloğun tozlu sayfalarından geçmiş hesaplar açılıyor. Bir bakıyoruz ki şu anın ihtiyacı olmayan bir sürü duygu aktifleşmiş. Yani say say da bitmez herhalde. Suçluluk, kıskançlık, değersizlik, yetersizlik gibi. Tabii bunlar da ortaya çıkınca biz gerçekten çıkıp ya savunmaya geçiyoruz ya da ona yaramaya. Ee, bu saydıklarım negatif gibi gözüküyor ama aslında çok büyük. Sistem diyor ki buralara hadi gel birlikte bakalım. Buralarda yanlış düşmüş izlenimlerim var. Algı sisteminde bir şeyler yanlış. Şu anda eski katalogdan bilgi çekiyorsun diyor. Memnuniyetin gitti, bütünlüğün gitti. Haydi kendimizi güncelleyelim. Bir bakalım ışığımız nerede engellendi diyor. O anlarda biz tepki vermeden e, gören olmayı başarırsak eski kataloğun sayfaları o kadar hızlı açılmaz. Hatta açılmaya açılmaya bir müddet sonra bir bakarız ki kataloğumuz yenilenmeye başlamış. E, biz tepki veren değil gören olmaya başladıkça puzzle'ın parçaları sanki daha hızlı birleşmeye başlıyor. Ve birliğe daha çok bağlanıyoruz diye deneyimliyorum.
E, bu da artık e, gerçekten ortak alanımıza da yansıyor. Eski yargılar kalkıyor. Yerine uyum, güven, anlayışın arttığı bir hal alıyor. Aslında parçalar birbirine temas ediyor. E, biz çoğu zaman kendimizi ayrı parçalar gibi deneyimliyoruz ya. Bu yüzden zaten diğer insanları da kendimizden ayrı sanıyoruz. Aynı düşündüğümüz, ayrı farklı düşündüğümüz, sevdiğimiz, sevmediğimiz, sevmediğimiz. Aslında hepsi de biziz. Sevdiğimiz de biziz, sevmediğimiz de. Kendi sistemimizdeki uyumsuzluk bizi dışarı ile de ayırıyor. Ee, geçen hafta deneyimlediğim bir şey var. Diyelim ki bir olay karşısında çok yoğun bir öfke hissettik. Eskiden olsa hemen tepki verirdik. Ama şimdi duru öğrendik ya. Biraz durup o öfkeye yer açıp ona temas edebilirsek, yargı ve yorumlara dalmadan ama tanımlamaya çalışmadan ya da suçlamadan, herhangi bir şey yapmadan belki de o öfkenin altında bir kırgınlık olduğunu fark edeceğiz. Ve sonra ona biraz daha alan açıp o kırgınlığı gözlediğimizde o kırgınlığın da aslında çok değer verdiğimiz bir şeyin ihlalinden doğmuş olduğunu görebiliriz. Belki de tek ihtiyacımız sadece biraz sınır koymak. Ee, işte o içten gelen o değerli sesi yok saymadan temas edebildiğimizde yaşadığımız şey her neyse başka bir şeye dönüşmeye başlıyor. E, bazen de bedenimiz bir şey yapmak istemiyor. Aslında yorgun ama zihnimiz hala çalışmalısın diyor. Bu kadar şeyden yorulur mu? Bir de akıl veriyor ya, o biliyor çünkü her şeyi. Bu kadar şeyden yorulunur mu? Bak herkes ayakta. Eğer o anda bedenin ihtiyacına kulak verebilirsek belki sadece birkaç dakika sessizce oturup nefes almak. on on beş dakika bile değil. O kadarcık bir alan açmakla bile bazen zihin de bu süreçte, zihnin de bu süreçte sakinleştiğini fark edebiliyoruz. Belki de sadece yargılanmaktan veya dışlanmaktan korkuyor olabilir. Öyle bir parça olabilir. Ee, şimdinin o yüzden, şimdi o yüzden çok kıymetli. Parça par parçalarla hisler arasında görünmez bir bağ kurmak için. İçinde fırsat anları saklı. Işık, ışığın içeri girebilmesi için. Bazen şöyle düşünüyorum. Ee, kırılmış aynaların yansımalarında kendimizi bir bütün olarak görmeye çalışıyoruz. Bu çok yorucu. Halbuki kırık tüm parçalar birleşebilir. İçsel bir barışma ile. E, kendini içeriden dışlamamakla. E, Işığın önünde beliren şekli devleştirmeden ya da inkar da etmeden onun ardındaki özü, öz niyeti fark edebilmek. Bir tür içsel kucaklama aslında. Gerçek sevginin de ilk adımı herhalde. Ee, bizim bu kendi kendimize yaptığımız ve bütüne yansıyan, yansıyan bir parça. Gelen izlenimlerle değil, onun arkasındaki mesajla çalışmayı hatırlamak belki de. Ee, yeni bir kapı açmak, yani yeni bir bakış açısıyla. Ee, izlenimler ve onları sistemimize nasıl aldığımız gerçekten de çok önemli. Büyük işletmelerde sıkça duyduğumuz bir ifade vardır ya, sistemlerimiz birbiriyle entegre çalışmaktadır diye. Ya da işte açıklama yaparlar. Stok sistemimiz, satış sistemimiz, muhasebe ve tüm departmanlara entegre oldu diye. Ne olur aslında bir ürün depoya girdiğinde sistem bunu algılar, muhasebeye ve tüm departmanlara gerekli hareketi bildirir ya da satış olduğunda da ya da sevkiyat olduğunda da. Yani veri sisteme girildiğinde tüm sistem buna duyarlılık gösterir. Ee, sistem kendi içinde konuşan, birbirine duyarlı bir bütün haline gelmiş demek. Firmaların da bu entegrasyona geçişinin ana noktası aslında sadeleşmek ve hızlanmak. Bu örnek, verdiğim örnek aslında son derece dışsal bir mekanizmayı anlatır gibi görünse de aslında kendi içsel sistemimizle çok yakından ilişkili. Bizler de gün boyunca pek çok veri, veri alıyoruz. Çalışma diliyle izlenim dediğimiz şeyler. Duygular, düşünceler, çevreden gelen uyaranlar. Örneğin bir ortamda iki üç kişiyiz. Birisinin bir davranışı bizde kıskançlığa sebep olurken yanımızdakinde öfkelenmeye yol açabiliyor. Bir bakıyoruz ki diğer yanımızdakinde hiçbir duygu çıkmayabiliyor. Eğer içsel sistemimiz, duygu, düşünce, hareket merkezimiz birbiriyle entegre değilse, izlenim kataloğundaki en hızlı ulaşabildiği veriye kullanıyoruz. Mekanik hareketler zaten böyle yaşamını sürdürüyor. Tabii bunun çıktısı da o anki ilk aldığımız veriye bağlı. Suçluluk duygumuz baskınsa kendimizi suçlayabiliriz ya da kendimizi işte dışlanmış, alınmış hissedip ortamı terk etmek isteyebiliriz. Karşımızdakini suçlayabiliriz, öfkelenebiliriz. Duygu, akıl, beden, sezgi, niyet bunların hepsi birbirine entegre oldukça izlenimler aralarda kaybolmuyor diye gözlemliyorum. İzlenim tanınır, karşılanır ve ait olduğu yerde olur.
Her ses duyulduğunda e, kendi yerini bulur diye düşünüyorum. Ve izlenimlerin yerini bulması neden önemli? Çünkü gereksiz tekrarlar, içsel çarpışmalar, boşuna verdiğimiz tepkiler azalır izlenim yerini buldukça. Artık düşünce başka, his başka, eylem başka yöne çekemez bizi. Çünkü içsel merkez içinde bir birlik doğmaya başlıyor. Aslında birliğin ilk temeli kendi içimizde atılıyor diye düşünüyorum. Tıpkı iyi entegre edilmiş sistemlerde olduğu gibi. Gereksiz bir veriyle karşılaşıldığında sisteme alınmıyor ya. Yani gene çalışma diliyle söyleyeyim. Öz sistemimizle uyumlu olmayan izlenimlerle vakit kaybetmeyiz. Sadeleşmek de sanırım böyle bir şey. E, silüet entegrasyonu ana temasında e, bu içsel muhasebeyi yeniden düzenleme bağlantısını çok hissettim ben. Yani izlenimlerin sadeleşmesi, e, gereksiz olanın çıkarılıp temizlenmesi ve eksik olanların görünür hale gelmesi. Otomatik gelen tepkilere bakıyoruz. Aynı döngüleri tekrar edip etmediğimizi fark ediyoruz. Tüm bunları ayıklamaya başladığımızda da içsel sistem de e, sadeleşmeye başlıyor. Çünkü hele şu son dönemlerde de bakın gün içinde pek çok etkiye açığız. İnsanlarla konuşuyoruz, sosyal medyada dolaşıyoruz. Bir sürü görüntü, bilgi, duygu bizde bir iz bırakıyor. Yani içsel bir depoda birikiyor. Biz izlenimleri içsel olarak ayıklamadan bir sonraki ana geçtiğimizde aslında eski kaydın üzerine ekleme yapmış oluyoruz. Bunun bu hayattaki karşılığı da duygusal atık, zihinsel karmaşa. Ee, çıktısı da bence en önemlisi kendimizden ve birlikten uzaklaşmak. Her yargı, her direnç, her kaçınma aslında bizi ışıktan biraz daha uzaklaştırıyor. O yüzden de e, olaylara takılmadan mesaja, olayın getirdiği mesaja yönelmek gerçekten de çok önemli. E, bazen insanlarla sohbet ederken de dikkatimi çekiyor. Bir olay yaşıyoruz bazen. Olayı anlatıyoruz ama ne hissettiğimize bakmıyoruz. Bu olay bana ne hissettirdi? Sadece bu minicik soru bile kendimizle yakınlaşmak için bir adım aslında.
Ee, bırakmak, eski otomatik duygulara tutunmamak, bu ufak fark edişlerle biraz daha hızlanabiliyor. Sadeleşmiş izlenim de zaten izlenime giden yolla da zaten böyle çıkılabiliyor. Bir olay oldu, iyi ya da kötü. Üzerindeki yorumlardan, yargılardan, geçmiş bağlardan arınmış olarak bakabilmek, görebilmek, e, sadece olaylar da değil aslında, çevremizdeki insanlara, en yakınlarımıza hatta. Yani olayın üstüne kendi hikayemizi, eski silüetlerimizi eklemeden aldığımız izlenim. Her izlenimi şimdi de yeni bir şekilde de eski bir şekilde de karşılayabiliriz aslında. Bu tamamen bizim seçimlerimize bağlı. Ee, sen zaten hep bana böyle davranırsın ya da bana hep böyle davranılırdı, davranılırdı. İşte annem de bana nokta nokta hiç yapmadı. Babam da beni hiç takdir etmedi gibi de bakabiliriz. Böyle de karşılayabiliriz. Ya da o parçamızı gerçekten hissettiğimiz şeye odaklanıp o parçaya şefkatli gözlerle bakıp o parçayı şifalandırabiliriz. Işık zaten adı üstünde ışık. Işık gölgeyle kavga etmez ki. Onu kucaklar, görünür kılar. Onun anlam bulmasına yer açar. Bu yüzden zaten şimdi bizim için paha biçilmez. Belki içimizdeki adımlar, küçük adımlar attığımızı, içimizdeki parçalar, e, küçük adımlar attığımızı iddia eder. Olabilir de. Yol uzun gözükebilir. E, ama her dürüst bakış, yargısız temas, içimizde yeni bir entegrasyon hattı örer diye düşünüyorum. İçimizdeki sofraya bir sandalye daha eklenir. En önemlisi de enerjimiz tıkanmadan e, serbestçe akması için bir adım atmış oluruz. E, bütünlüğün kendisi de sanırım böyle bir şey. Benim bu akşam son olarak söyleyeceklerim ise e, bazı konularda e, gerçeklik algımız hiç değişmiyorsa, hep aynı şekilde görüp yorumluyorsak, oralarda bizim için bir çalışma alanı var diye düşünüyorum. Ee, büyük resme de baktığımızda bizler ne eski kayıtların emirlerine ne de otomatik tepkilerin gölgesine mahkum değiliz. Hiç değiliz. Tek yapacağımız kendimize dönmek, kendimizi tanımaya, samimiyetle tanımaya çalışmak. Biz içimize döndükçe ve kendimize yaklaştıkça birbirimize de fark etmeden yaklaşmış oluyoruz.
Işığımız birbirine dokundukça, bunu yaşıyoruz da aslında bir aradayken, ışığımız birbirine dokundukça daha parlak yanmaya başlıyor. Birbirimizi yükseltiyoruz. Ee, ve sanıyorum ki hep birlikte aynı kaynaktan doğan e, tek bir ışığın içinde yol aldığımızı hatırlamak da böyle bir şey. Ee, benim bu akşamki söyleyeceklerim e, bunlar. Sorular varsa soruları alacağım. Ee, bir soru var. Duygusal reaksiyonlarımızı yanıtsız bırakmak, bütünde kalmayı seçmek şeklinde bir yere mi düşüyor? Yani burada evet aslında hani uzun lafın sonundaki söyleyebileceğim evet bütünde kalmayı seçmek şeklinde oluyor. Duygusal reaksiyon verdiğimizde yani bir tepkimeye yol açıyoruz ya, bir şeyleri hani tepkimeye girdiğinde aslında ana maddeden çıkmış oluyor. O yüzden de tepkime verdiğimizde eski kataloğun sayfalarından bir şey sunmuş oluyoruz. Halbuki orada bir dur yaptığımızda e, bambaşka bir şey oluyor ve tabii ki zaten bu şekilde o bütünle teması da kuruyoruz. Tepki verdiğimizde aslında karşı tarafı da anlamıyoruz ki ya savunmaya geçiyoruz e, ya da suçlamaya. Sanıyorum başka e, soru yok. Ben bana eşlik ettiğiniz için ve e, dinlediğiniz için.